İftar için Yeşil Mahalle'deyiz. Sağ olsun belediyemiz. Allah razı olsun.
Çok güzel, ne güzel belediye başkanımız iftar yemeği vermiş. Allah kabul etsin hepimizin oruçlarını. Çok sağ olsun herkes.
Vallahi böyle iftarlar bence çok iyi bir şey. Sonuçta herkes birlik beraberlik içerisinde.
Yeşil Mahalle'ye geldik iftar yemeğine. Daha önce de yukarıda Sinan Evler'de oraya gitmiştik. Memnunuz yani iftar yemeklerinden. Teşekkür ederiz belediyemize.